Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars dediğim gibi güzel bir oyun. Çok çok güzel bir oyun. Arkadaşlar şimdi şurada 228 tokenim var benim. Şu 0. Şu 546. Bu ne arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bu da dolmuyor bende. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Ne oynayalım? Mortis'le oynayalım. Evet, Mortis. Hop var. Olmadı. Diyeceğim şey olmadı arkadaşlar. Oh, oldu. Hemen gidelim arkadaşlar. Allah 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 Allah. Hop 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 hop. Hayır, ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ölmemeliyim. Hop direkt vurdum. Hadi bir böyle yapacağım. Aa, güzel. Gidelim. Bu çok güzel ya. Bakın arkadaşlar. Hop. Geldim. Pem gel buraya. Pem Pem. Pem. Pem yapma. Pem. Pem. Pem hayır Pem ya. Olamaz şimdi. Arkadaşlar şimdi kutu açılımı yapalım. Gelelim. El Primo. Bir tane daha açabiliyoruz. Token çıktı. Şu çıktı şu. El Primo ile oynuyorum arkadaşlar. El Primo. 66. Hop. Mortis gibi olmuyor ya. Koşarak gidiyorum. Arkadaşlar bu arada şeyle koşuyoruz. Shift shift. Arkadaşlar ben Tablofer videosu çektim. Dün müydü ne çektiydim. Ama Shift nasıl açıldığını gösterecektim ama gösteremedim. Maalesef. Gösteremediğim için de özür dilerim arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim. Jesse ölmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar Jesse ölmüyor. Ölmüyor arkadaşlar Jesse. Hayır arkadaşlar. Jesse bizi öldürüp biz onu öldürecektik. Kafamız dönmüş arkadaşlar. Mesela açılmış bu falan Jesse. Ne çıktı? Token çıktı. Ne çıktı görmedim. Bir aşağı düştü. Ha, aşağı düşmüş. Neyse biz onu bırakalım. Frank'i alalım. Frank. O Leon'u gördüm. Bana Leo çıksın istiyorum ama çıkmıyor.
Bu da duruma bağlı demek. Ya çıkar ya çıkma. Nerede arkadaşlar? Nereye gitti? Leon neredesin? Neredesin Leon? Önden mi çıktı? Minecraft'ta öldürme sesi çıkmıyor mu? Bana öyle geliyor. Size gelme olabilir. Öldürdü. Granita var. Allah kim beni öldürüyor? Hop. İki de öldürdüm. Attım yere. Vay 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 vay. Dururut. Hop. Nita gel buraya. Nita, Nita, Nita. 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 Bekle Nita beni. Bekle Nita beni. Nita beni bekle. Bekle sen uzaktan ben uzak. Görüyorsun. Bekle. Hayır arkadaşlar o öldü mü? Ölmemiş. Kafamıza bakın. Çekicimize yatmışız. Buyurun. Şimdi neyle oynayalım? Poco. Pem'le oynayalım. Pem pem pem. Pammi pammi. Orada robotumuz. Gel buraya.
No!
Gel buraya. Gel buraya. Bu kim? Oh, Crowbar. Bundan korkulur arkadaşlar. Arkadaşlar bundan korkulur. Arkadaşlar zehir attı bana. Neredesin? Neredesin? Gördüm seni. Nereye kaçıyorsun? Gel bakayım. Oh, oh. Aa, öldürmüşüz. Şimdi biri bizi daha öldür. Nerede birileri? Birileri var. Daryl beni öldür kardeş. Kanki beni öldür. Kanki öldürsene beni. Aa, olur şimdi 100. Oldu mu? 99. Şunu zannettim arkadaşlar. Ya bu nasıl şanstır ya. Bu çıkıyor, bu çıkmıyor. Bu çıkıyor, bu çıkmıyor. Nasıl bir şey bu? Neymiş? Şey yapmıyormuş. Şimdi Mortis'le oynayalım. Pem'le oynadık az önce. Orada birileri var.
Supercell Cimri arkadaşlar. Neredeyiz? Supercell Cimri olduğu için Mortis nadir çıkıyor. Aa, El Primo. Bu kim? Arkadaşım olabilir mi dedim de. Yok. El Primo nerede? Bu kardeş. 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 Uy, kimisi? Jesse. Bura karıştı. Bir fena oldu bura. Allah. Öldü. Şimdi kar. Evet. Oynayalım. Tekerlek dönmüyor. Tekerlek dönüyor mu? Dönmüyor. Ben götürüyorum. Bunlar nasıl çıkıyorum ya buraya? Mortis ne oldu sana kardeşim? Öldün mü? Gel aşağı aşağı atla. Mortis mi? Evet. Hop, gel buraya. Mortis gel buraya. Gel Mortis. Mortis kardeşim gelir misin? Hop. Öldü. Başka birileri var mı? Robot geliyor arkadaşlar. Hop. Hop. Öldü. Nerede? Elimdeymiş. Birle de bırakabiliyoruz. La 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 la. Jesse. Jesse. Shelly Shelly. Jesse diyorum ben. Gel buraya bakayım. Oh, vurdu. Öldü. Başka birileri var mı şurada? Benim aldığım karakterden var. Kardeş gel. Neredesin? Adam uçtu. Allah Allah, neyse. Biz bunu öldürelim. İşimize bakarız biz. Burak. Spike, Spike, Spike. Oo Spike. Ne zaman çıkarttın sen? Yeni başlamadın mı? Hayır, öldürme beni. Ay Shelly. Shelly. Ah, Shelly öldürdü bizi. Tekrar açarım.
Girelim de. Bekleyelim. Barley. Barley burada. Uhu. Nerede orada kapışma mı var? Gel bakayım Rico. Rico Spike'ı öldürüyorum. Bana karışma. Allah arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdük. Öldük arkadaşlar. Şimdi de ne oynayalım? Poco oynayalım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Harry Potter'ın şarkısını söyledim arkadaşlar. Oo, havada vurun. Gel buraya. Öl. Hayır öldürme. Arkadaşlar canım bir. %1 canım var. Uçalım. Oy. Oh. Arkadaşlar. Oh arkadaşlar içinde kaldım. Arkadaşlar yardım. Kaldım burada. Kaldım. Biri çöker mi? Çöksün biri. Yani bu çöktü, bunun çökmesi gerekiyor. Çökmüyor. Hayır arkadaşlar reset atmam gerekiyor. Bak çöküyor arkadaşlar. Çöktü arkadaşlar ya. Şansımıza bakın. Barley Bull'la oynayalım. Bully, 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 bully diyorum ben buna. Bully. Neredesin? Abi, aga, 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 kaç aga. Aga sen vurdun, ben vuram. Aha öldürdük, nasıl öldürdük? Arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Hop zıpla. Spike var orada. Spike. Aha Daryl var. Daryl. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni desteklediğiniz için hepinize teşekkürler. Yorumlara yazın hangi oyun istiyorsanız. Görüşürüz. Bay bay.